Marmaris'te. Ha Marmaris'te falan beyi tanıyor musunuz? Tanıyorum dedi ama o dedi vefat etti dedi. O Marmaris'te arkadaş. Ama dedi çok zengin dedi arkadaki. Zengindi ama dedi hepsini burada bıraktı dedi. <laughs> Bütün yatırımlarını burada bıraktı. Onu yatırdılar mezara. <laughs> Ha, yatırım. Yatırım nedir biliyor musunuz kardeşler? İnsana devamlı akar getiren bir şeye yatırım denir. Buradaki yatırımlar geçicidir. Almanya'da benim akrabalarım var. İzmir'de arsa alıyor, daire alıyor, dükkan alıyor. Gelecek misin Hüseyin Bey? Yok diyor, gelmeye niyetim yok. Almanya'da işim de iyi, evde aldım, bahçem de var. E niye burada alıyorsun bunları? Yatırım olsun diyor. <laughs> Yatırım olsun. Bir bakıyorum bir sene sonra adam ölmüş. <laughs> Orada yatırmışlar. Ha, yatırımlar kaldı burada. Demek ki yatırım, insanlarda yatırım duygusu var. Bu duyguyu Allah vermiş. Yatırım duygusu. Ama yanlış yerde kullanılıyor. Ahirete yatırım yapmak için Allah bize o duyguyu vermiş. Biz geçici dünyaya yatırım yapıyoruz. Böyle bir yer alırsın, verirsin Müslümanlara, kullanırlar. Bir cami yaparsın, millet namaz kılar, işte yatırımdır bu. Devamlı akar. Cari hesaplar. Cari demek Arapça bir kelime, cereyan eden, devam eden, devam eden. Cari, geçerli. İşte bu. Öbür yatırımlar dünyada kalır, sana hiçbir faydası olmaz. Rahmetli diyor hep çarpar toplardı. Hiç çıkarma yapmazdı. Bölmeyi de mirasçıları yaptı. <laughs> Ha, ne kadar acayip bir şey değil mi? Hep çarpar toplardı, çıkarma hiç yapmazdı. <laughs> Demek ki çarpıp topladığımız gibi çıkarmayı da öğreneceğiz. <laughs> Ki mirasçılara fazla bölme kalmasın.